Hayatın içinde bazen öyle anlar yaşarız ki, karşımızdakinin söylediği bir söz bizi adeta dondurur. Tam o anda aklımızdan geçen onca düşünce varken dilimiz tutulur sanki. Hepimiz böyle durumlarla karşılaşıyoruz, değil mi? Ama size bugün çok değerli bir sır vereceğim. Öyle bir cümle ki hem size zaman kazandıracak hem de kontrolü elinizde tutmanızı sağlayacak. İşte o sihirli cümle. Bunu biraz daha açabilir misin? Ya da tam olarak neyi kastettiğini anlayamadım. Bu basit ama etkili cümle sizin için adeta bir süper güç gibi. Çünkü karşınızdaki kişi açıklama yaparken siz sakinliğinizi koruyarak düşüncelerinizi toparlayabilirsiniz. Artık donup kalmak yok. Özgüveninizle her durumun üstesinden gelebilirsiniz. Bu küçük ama etkili ipucunu hayatınızda kullanmaya başladığınızda iletişiminizin nasıl güçlendiğini göreceksiniz. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.